Oo, işte gaz açıyorum ve kız bebek Sonic'i tabii ki de geçiyorum. Woohoo! <laughs> Nasıl da geldim ama. Kız bebek Sonic, oo, daha orada.
Allah! Geliyorum, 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 geliyorum. Açılın yolu, ben kazanacağım.
<laughs> Ben çoktan geldim. Sen daha gelememişsin bile.
Nasıl ya? Sen ne ara geldin buraya kadar? Abo!
<laughs> Ben bayağı oldu geleli ya. Bir binsene bu motora bakayım sende nasıl duracak.
Tabii hemen. Ana yanlış yere oturdum. Bir dakika. Hop şuraya şöyle.
<laughs> Bu kılık ne böyle ya? Sen motorun içine girdin bildiğin. <laughs> Çok iyi oldu. Hadi gel bakalım. Yorum da gelmiş. İlk önce şu yorumumuzu okuyalım. Yağmur Sönmez'den gelmiş. Berca abla iyi ki varsın. İnşallah 1 milyon abone olursun. Adım Elif demiş. Elif'ciğim çok teşekkür ederim güzel yorum için. İnşallah bir an önce 1 milyon abone oluruz. Ben de çok heyecanlıyım. İnşallah oluruz. Değil mi kız Beyksini?
Evet Berca abla, inşallah 1 milyon abone oluruz da. Sen bir benim motoru sürsene.
Olur süreyim. Senin motorun ne oluyor be? Hopidik hopidik zıplıyor.
Hop Gangnam Style. Hop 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 Gangnam Style.
<laughs> Hemen şöyle bineyim bakayım. Bu nasıl çalışıyor be? Şöyle hop bindim. Heh, bakayım. Aa, bu ne be? Bu çok yavaş gidiyor. Aa, ama bak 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 nasıl yanlıyorum. <laughs> Güzelmiş ama ha. Güzel de çok küçük ya. Pek gitmiyor gibi. Baksanıza arkadaşlar. Bu Allah! Ne oldu be? Aa, motor yok oldu. Motor nereye gitti be?
<laughs> Motor gidiverdi.
Neyse ya boş ver gel hadi. Şu hapishanelere bak. Vay canına. Cappuccino burada. Neydi? Ballerina Cappuccino.
Mi mi mi. Ma ma ma. A a a.
<laughs> Yanındaki kim? Patapim patapim. Neydi? Ne? Bra bra bır bır patapim bır bır patapim.
Evet, bırı bırı petepim. Onun yanındaki de Tung Tung abi, zaten herkes biliyor. Bilmeyen yok bence.
Bence de yanındaki neydi ya? Neydi ha? Tralala trallalero.
<laughs> Trallalelo trallalala.
<laughs> En sondakini göremiyorum. Kim? Aa, şu uçan timsah.
Buldum. Bombardilo crocodilo.
Ah, evet doğru diyorsun. Bombardiro crocodilo. Peki sence hangisine girmeliyiz?
Tuk tuk abi olur. Balık olur. Ama bence tuk tuk abiye girelim.
Bence de ya Tung Tung'a girebiliriz. Ama bir şey diyeceğim ya. Diğerlerini de şimdi merak ettim. Arkadaşlar siz olsaydınız hangisine girerdiniz? İlk önce hangisine girelim? Yorumlara yazar mısınız? Hadi kız bebek Sonic artık girelim.
Berca abla, beni bu sefer kırmayıp birinciye girelim mi Bombardilo'ya lütfen?
Tamam ya seni mi kıracağım? Tabii ki de girebiliriz. Peki buradaki demirlikleri nasıl aşacağız?
Bende var, bende manyak kılıç var. Bunun da gireceğiz.
Oo, hazırlıklı gelmişsin. Helal olsun. Aç bakalım.
Ana ne, niye açmıyor ne? Hey yanlışlıkla yukarıya aç. <gasps> Abo ne oldu ne?
Ne yaptın? Kız bebek Sonic ne yaptın? Bir şeyler oluyor.
Eyvah Berca abla bir şey geliyor, bir şeyler fırlıyor, dikkat et.
Ne oluyor ya? Anlamadım ki. Her yer yanmaya başladı bir anda. Şurayı dikkatlice bir sessiz bir şekilde kırsana, içeriye bakalım.
Abo eyvah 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 eyvah. Ana ana ana.
<laughs> O bomba oraya nasıl fırladı ya? Arkadaşlar içeride bir şey var ve bize doğru bir şeyler fırlatıyor. Bakar mısınız? Eyvah! Burası bayağı bir karışmış. Ne yapacağız?
Allah ne oluyor ne buraya, her yer yanıyor.
Vallahi her yer yanıyor. Gel kız bebek Sonic bakalım. Belki Bombardiro'nun başı belada olabilir. Hemencik şöyle. Eyvah eyvah, geliyor geliyor geliyor. Oh, ne yapacağız biz böyle?
Eyvah başka bir yol bulmalıyız. Abo Berca abla dikkat et.
Eyvah, kafama gelmez inşallah. Çabuk geç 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 geç, şu tarafa gidelim. Ne yapacağız ya böyle? Her yer bomba oluyor.
Heh bitti galiba. Tamam bitmiş.
Hayır! Aa, bitmemiş. Hala da geliyor. Anlamadım ki ben. Bu bombalar nasıl böyle fırlıyor?
Buldum. Berca abla burada bombalar varmış. O yüzden patlıyormuş.
Bir dakika, burası uçurum gibi. Ha tamam, değilmiş. Hop atlıyorum. Allah, her yer yanıyor. Hemen şöyle yanmadan gitmem gerekiyor. Nereye geleceğim? Eyvah! Mayın, mayınlar var burada. Gördüm kız bebek Sonic, mayınlar var. Dikkat etmen gerek. Büyük ihtimalle mayınlar da patlıyor. Hop, şöyle geçelim bakalım. Neredesin sen? Göremiyorum seni.
Buradayım burada Berca abla, yukarıya çıkıyorum.
Yukarıya niye çıkıyorsun ya? Yukarıda ne var?
Kanadı kırılmış. Kanadını yukarıda kaybetmiş.
Tamam dur, ben de geliyorum. Bekle crocodilo. Sana yardım edeceğiz. Hemencik şöyle şu mayınlara basmadan. Kız bebek Sonic oraya nasıl çıktı be? Ha bu taraftaymış parkur. Koş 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 koş. Ya beni de bekler misin?
Bekliyorum, bekliyorum, buradayım.
Vallahi iyi bekledin ha. Ta nereye kadar gitmişsin. Sağ ol, hiç beklemeseydin.
Gel işte bekliyorum ben buradan almış yine. Canım parkur yapmak istedi.
Tamam bekle bekle, geldim. Hop Allah, hop hop, buradan da buraya zıplayalım. Kanadı nasıl kırılmış onu anlamadım ya. Eyvah, hop hop şuraya. Eyvah, buralar birazcık huy, heyecan yaptırıyor. Hop işte geldim, hadi geç bakalım.
Tamam sen bana vurma yoksa aşağı yuvarlanırız.
<laughs> Aşağı yuvarlanırık. O da iyiymiş. Şöyle hop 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 buraya geçiyorum. Buraya geçiyorum. Aa bu bloklar ne böyle ya? Oo bloklara bak, ne kadar garip blok bunlar böyle. Yamuk yumuk dönmüş bloklar.
Evet ya bloklaya bir şey olmuş. Patlamadan herhalde.
Az kalsın aşağı düşüyorduk he. Hop şöyle geçelim bakalım. Aslında bir şey diyeceğim. Şuraya bir yere spawn point çeksem mi, ne dersin?
Çek çek Berca abla, ben çektim vallahi düşeyim diye.
Tamamdır. O zaman şöyle şuraya bir tane spawn point çekeyim.
Hadi Berca abla bekleme yapma.
Tamam canım geliyorum. Hop hop geldim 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 geldim. Ne oldu be? Ha, aşağı düştün sandım. Düşmemişsin. Hop dur beni de bekle. Oo, buralar baya farklıymış. Hoppala burası nereye gidiyor? Allah! <laughs> Nereye geldik be?
<laughs> Allah kafam çarptı ya. Heh geldik mi?
Evet geldik. Bu krokodilonun parçası mı?
He, ne kadar garip bir parçaymış bu böyle. Bunun sayesinde uçamıyormuş, ne kadar garip.
Dur bak dikkatli al ha, dikkatli aşağı götürelim onu. Gel birlikte kaldıralım hatta. Hop kaldırıyorum kaldırdım.
Berca abla ne kadar ağırmış bu ya.
Tamam bırak bırak ben taşırım bunu. Hadi gel bakalım. Hop Allah iyi misin? <laughs> Yine uçtu. Gel aşağı atla ben seni iteceğim aşağı doğru. Atla hop ittim ittim ittim. Ay ay pardon aşağı itmek <laughs> istememiştim.
Ya seni var ya ölüyordum aşk kalsın ya. Yandım yandım.
Pardon pardon dur geliyorum. Ben buradan nasıl ineceğim? Hop şöyle tutunduk işte indik. Ay ay. Ah, az kalsın mayına dur. Yapma mayına geleceğim valla.
Gördüm. Hadi atla parçasını uçabilsin crocodilo.
Al bakalım crocodilo. Artık bu parçayla birlikte uçabilirsin.
Oley. Hadi Berca abla görevimizi tamamladığımıza göre gidebiliriz.
Evet hadi gel bakalım. O zaten birazdan kendisini birleştirir. Parçasını kendisine takar. Sonra da uçmaya başlar. Hop. Buradan nasıl çıkacağız? Hop şöyle çıkalım bakalım. Yahu hiç söndürücün var mı? Şuraları söndürelim bak. Burası ağaçlara gider büyür müyür. Hadi gel çabuk burayı söndürelim.
Vay ben de var söndürüyorum.
Bana da versene ben de söndüreyim birazcık.
Tamam orayı al bakalım işte sana da verdim.
Oh teşekkür ederim. Hemen şöyle itfaiyecilik de yapalım. Her tarafı söndürelim arkadaşlar. Şuraları, buraları. Oh. Oh be yangın sonunda sönüyor. Her tarafı, her tarafı, her tarafı. Hop işte oldu. Şuraları da söndürelim. Çimenler de yanmasın. Ha, mükemmel oldu.
Ay midem ağrıdı ya. Yangın kokusundan mı acaba Berca abla?
Evet ondan olabilir. Gel canım gel. Gitme o taraflara çok fazla. Şöyle şuraları söndürdük mü yeter zaten. Tamamdır. Buralar zaten obsidiyen ya. Büyümez de daha fazla.
Opsiden mi bedrak olmasın?
Ay işte kafam karıştı ya. Hadi gel bakalım. Diğer karakterlere girelim. Yorumlara ikinci olarak kimi yazmışlar? Okudun mu?
Okudum Berca abla. Tuk tuk abi, crocodilo abi.
Ya yalan söyleme. Krokodilo'ya zaten demin girdik. Tung tung olabilir. Bir de tralala var. Bir de kim vardı? Cappuccino var. Ballerina var.
Gel Berca abla tuk tuk abiye girelim.
Tung Tung'a mı? Bence Tung Tung'a girmeyelim ya. Tung Tung'a hep giriyoruz zaten.
İyi tamam o zaman zaten beğenmedim içini boş ver.
<laughs> Ya manyak. Gel hadi balığa girelim o zaman. Balığa hiç girmiyoruz.
Tamam oley hadi bana açıyorum o halde.
Aç bakalım. Oo Deniz, ne yapacağız burada? Kız bebek Sonic, boğulmamamız lazım. Bana boğulmamamazlık verir misin?
Boğulma mama majlık vereyim tabii ki de. Bir dakika hemencik şunu şuna yazalım.
<laughs> Yerim seni ya. Hop, öptüm bir tane.
Anne ne oluyor ne? Anlamadım hiçbir şey.
<laughs> Buraya ne olmuş böyle? Oo, burada işler bayağı bir karışmış. Hey, kimse var mı?
Berca abla, Berca abla baksana balık yukarıdan bize bakıyor.
Balık mı? Trallalero mu? Aa, ama hani saldırmıyor bu bize.
Aa, buna bir şey olmuş. Berca abla baksana hiç kımıldamıyor bile. Merhaba. Yoksa bir anda bize mi saldıracak?
Abi! <laughs>
Hele Berca abla ya yapma, korkuyorum zaten.
Tamam yapmıyorum bir şey. Merhaba Tralalero.
Merhaba Trala abi.
<laughs> Acaba niye böyle sessiz bir şekilde duruyor ya? Merhaba. Ne olmuş olabilir ki? Aa, ağlıyor mu o ya? Kız bebek Sonic. Valla balık sesleri geliyor. Ne yapıyor bu böyle acaba?
Aa, Berca abla ben bunu biliyorum. Diğer balıkları çağırma sesi.
Diğer balıkları çağırma sesi mi? Eyvah! Yoksa arkadaşlarını toplayıp öyle mi saldıracak bize?
Yok ya sanmıyorum. Ama Berca abla belki yavrular vardı.
Yavruları mı? Bir gir bakayım buranın içinde ne varmış böyle? Aa, burası ne kadar garipmiş. İnşallah içeriden bir yaratık çıkmaz. Bakalım. Vay canına. Burada neler var? Bak dikkat et ha, maytap gibi bir şeyler var. Tuzaklı yer gibi. Bu ne be böyle? Aa, hapishane. Ne var hapishanede?
Ana! Berca abla bak ben sana demiştim. Yavrusu var.
Aa, yavrusu hapsolmuş. Gel kıralım hemencik, kurtaralım onu. Merhaba, merhaba balıcık. Gel seni annene götürelim.
Dur ben onu kucağıma alayım.
Bak dikkat et ha, ısırmasın seni. Hop, çıktım ben bakalım.
Tamam değil kuçu kuçu gel bakalım.
Kız buradan çıkış açmışsın ya. <laughs> Niye yine oradan dolandın? Manyak ya, <laughs> şimdi var ya şuradan çıkacak. <laughs> Ben biliyorum, malımı biliyorum.
Ana ben buraya kıymıştım değil mi? Doğru ne unutmuşum.
<laughs> Gel in aşağı. Annesinin yanına koy bakalım. Oley! Artık annesinin yanında.
Uhu, artık annesinin yanında şunu kınayım. Oo mükemmel oldu. Hala da niye bu mutlu değil?
Aa, demek ki bir iki tane daha yavrusu var. Gel bakalım. Zaten balıklar bir tane doğurmuyor doğurunca. Arkadaşlar etrafta görürseniz söyler misiniz? Bakalım şöyle iyice bakın. Bak belki buranın içinde olabilir. Açalım bakalım kapıyı. Aha, işte burada bir tane daha yavrusu varmış.
Merhaba yavrucağız. Merhaba canım benim. Gel bakalım seni annene götürelim.
Dikkat et bak, ısırmasınlar seni ha. Öyle bir anda alıp götürüyorsun ama ben de o sırada etrafa bakınayım. Başka yavrusu olabilir bir yerlerde. Şöyle belki kayalıkların aralarına takılmıştır. Ne bileyim, sonuçta küçük balıklar ya. Çok hakim değillerdir denize. He?
Aa, buldum. Bak ben size ne dedim arkadaşlar? Bakın buraya böyle sıkışmış. Buradan çıkamamış da hemen şurayı kıralım da buradan çıkartalım onu. Burayı ne yapmış böyle, kemirmiş bildiğiniz ya. Hey kız bebek Sonic, yardımına ihtiyacım var.
Neredesin? Orada ne işin var ya? Abo o nedir? Ana ne olmuş buna? Yazık ya. Dur bekle Berca abla, kırayım burayı.
Yavaş yavaş bak, balığa zarar verme. Heh, tamam işte oldu. Ben diğerini de bulayım. Başka var mıdır acaba?
Vaydi vaydi. Hala da ağlıyor. Baksana şişmiyor.
İyi tamam bakınayım. Zaten şurada bir tane konteyner gözüme battı. Belki bunun içinde de yavru olabilir. Belki şuralarda da olabilir. Hemen şöyle inin in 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 bakalım, inelim bakalım. Sizler de lütfen o sırada abone olun. Ha bu arada motora binmiştim ya, kaskımı çıkartmayı unutmuşum. Heh, şimdi oldu işte. Bakalım işte burada da bir tane yavrucuk var. Merhaba yavrucuk. Şuna bakın, küçük trallalero. Çok tatlı değil mi ya? Çok minnoş duruyor.
Gel bakalım seni de alayım götünü.
Onu da ben alsaydım ya.
Aldım artık, yapacak bir şey yok. Hop gel bakalım hoppana.
Hadi gel bakalım o zaman. Çıkıyorum ben de. Eyvah, boğuluyorum kız bebek Sonic. Nefesim kalmadı.
Dur bekle veriyorum, hemen veriyorum. Bir saniye, 2 saniye daha dayan.
Oh be, teşekkür ederim. Vallahi boğulacaktım az kalsın. Daha kaç tane daha yavrusu var ki bunun? Bakayım başka var mıdır?
Berca abla bilmiyorum ki ne. Var mı diye acaba? Balık abicik. Başka yavrum var mı senin?
Bir git bakayım, önüne doğru git. Belki başka yavrusu vardır ya da yoktur, söyler sana. Ben biraz daha etrafa bakınayım.
Ana! Berca abla bak bana ne verdi? Bana bir şey verdi. Bak bu ne?
O ne be? Bakayım. Ne verdi? Bu ne be? Ha? Balık yemi mi? Aa, bize balık yemi vermiş. Aa, demek ki bütün yavrularını bulduk ve bize ödül vermek istiyor.
Evet bence de öyle ama ben bunu asla yemem. İğrenç.
Ya <laughs> kız büyüksün. Bunu ben de yemem zaten. Teşekkürler, çok kibarsın ama biz böyle şeyler yiyemiyoruz maalesef. Bunlar sizin için üretilmiş. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oh be, bütün yavrularını kurtardık. Hadi gel kız bebek gönül rahatlığıyla buradan da çıkabiliriz. Acaba bu sefer hangisine girsek? Tung Tung'a mı girsek? Bırbır Patapim'e mi yoksa Cappuccino'ya mı?
Berca abla lütfen cappuccino değil. Tuk tuk da değil. Lütfen bunu buraya girelim.
Bırbır'a mı? Niye bu kadar istiyorsun ki?
Belki ormanda arkadaş ediniriz.
İyi <laughs> tamam, aç bakalım, hadi girelim. Aç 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 aç. Bakalım burada ne varmış. <gasps> Eyvah! Ne olmuş? Ormanda yangın çıkmış. Kız bebek Sonic, eyvah, arılar çadıra saklanmış. Yazık ya. Çabuk çabuk, yangın söndürücü vardı bizde. Çabuk söndürelim şurayı. Eyvah, ormanda da bayağı bir büyür yangın. Çabuk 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 olmalıyız. Bırbıra bir şey oldu mu acaba ya? Patapim patapim. Neredesin Patapim? Hemencik şöyle her tarafı söndüreceğiz. Söndür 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 söndür. Her yeri söndür, her yeri. Bu niye sönmüyor? Bunu kırmamız gerekiyor sanırım. Sön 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 sön. Çabuk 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 çabuk. Her tarafı söndür, her tarafı. Koş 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 koş. Bırbır Patapim nerede? Onu göremiyorum. Nerede olabilir ki?
Berca Bak işte orada orada orada, bak orada işte.
Nerede göremiyorum. Nerede?
Ağacın üstüne çıktı şimdi, bak yukarı çık görürsün.
Aa, ay kıyamam ya. Çok mutsuz gözüküyor. Aa. Tamam tamam üzülme. Biz hemen senin için burayı söndürüyoruz Bırbır Patapim. Hemencik şöyle bak, gördüğün gibi hiçbir şey kalmayacak. Şunları da şöyle kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar buraya artık yer edinmiş. Baksanıza sönmüyorlar. Hemen şöyle gidelim bakalım. Şuraları da söndürelim. Hatta ben söndürebildiğim fazlasını söndüreyim de en son onları temizleriz. Şuraları söndür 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 söndür. Oh tamam işte bak hiçbir şeye zarar gelmemiş. Bu yangın büyük ihtimalle yeni çıkmış. Hemen bakalım başka bir yerde yanan yer var mı? Bak kız bebek Sonic sen de bak. Şöyle suda gireyim. Oo suya da girdim. Vallahi mis gibi oldu ha. Şurada var. Şurayı da söndürelim. Başka var mı? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Şu ağaçların üstü var bir de arkadaşlar. Hop şöyle tırmandık mı? Hop şöyle tutunduk tırmandık. Şuraları da söndürelim. Başka da kalmadı herhalde. Hemencik şunları da kıralım bakalım. Kırıl kırıl kırıl. İşte oldu. Şu son 1 2 3 tanesi kaldı. Bunları da kız bebek Sonic yapsın artık ya. Yeter vallahi yoruldum.
Tamamdır, söndürüyorum. Hemencik şunları da alalım.
Evet Bırbır, artık burada özgürce yaşayabilirsin. Üzülmene gerek yok. Çünkü artık yanmıyor burası. Ve eskisinden daha güzel, merak etme, daha da güzelleştireceğiz. <laughs> Teşekkür ederim. Rica ederiz, ne demek. Hadi kız bebek Sonic söndür de gel. Vallahi burada daraldım. Birazcık dışarıya çıkıp hava alacağım ben. Oh be, hava da mis gibiymiş. Bence bu sefer Tung Tung'a girelim. Oo, Tung Tung'un içine bakın. Garip bir yer. Hatta şöyle kız bebek Sonic gelmeden şöyle çaktırmadan bir bakayım. Hı? Bu ne be böyle?
Berca abla sen ne yapıyorsun?
Eyvah, ha hiçbir şey yapmıyorum. Sadece merak etmiştim.
Bensiz mi gülüyordun yoksa?
Yok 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 canım. Sensiz niye gireyim buraya? Bak işte birlikte geldik girdik. He? Sahur vakti kaçıyor. Sahur vakti kaçıyor. Eyvah! Alarm sesini duyuyor musun?
Evet Berca abla, sen oradan git, ben buradan.
Emin misin? Bence ikimiz de buradan gidelim. Ay, eyvah! Vallahi heyecanlandım. Tamam tamam heyecanlanmayacağız. Sahur vakti falan kaçmıyor. Hemen şöyle sakin sakin yapalım. Eyvah! Ben buralardan geçersem kesin ölürüm. Şöyle dikkatlice hop atladık bakalım. Hala daha canım acıyor. Ne oldu?
Berca abla sen o vakti burası değilmiş, vallahi kaçıyor.
Eyvah! Koş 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 koş. <gasps> Vallahi zehirlendim. Çabuk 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 olmalıyız. Çabuk olmalıyız. Eyvah! <laughs> O da zehirlendi. Ben de <laughs> zehirlendim. Buradan nasıl geçeceğim? Ay! Eyvah! Geldim geldim. Burası da değil, burası da değil. Burası olabilir mi? Bakayım burası da fake. Burası da fake. Vallahi kız bebek Sonic doğru gidiyor. Hadi hadi hızlı olsana.
Ne duşana duşana, vallahi öleceğim şimdi ya. Sahur vakti kaçıyor, çabuk Berca abla.
<laughs> <laughs> Geldim geldim geldim. Oo, her yerde de trap var. Koş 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 koş. Neresi? Burası deminki yerle birleşiyor sanki.
Hayır hayır, demek ki böyle değildi.
İnşallah böyle değildir. Bakayım. Ha tamam tamam değilmiş, doğru söylüyorsun. Hop koştum koştum koştum. Eyvah lav var. Kaçtım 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 kaçtım. Hemencik şuradan şöyle zıplayalım. Tamamdır, bayağı bir ilerledik. Bence sahur vakti buralarda bir yerlerde. Aha işte geldik. Sahur vaktinde geldik değil mi Tung Tung Sahur? Evet kız bebek geç kalmamışız.
Oley be oley be. Vallahi geç kalmamışız. Vallahi biz de oruç tutuyoruz Şehir abi. Bak yemek yiyeceğiz şimdi.
<laughs> Canım arkadaşlarım, bence bu videonun burada sonuna gelelim. Artık benim de karnım çok acıktı. Biz burada yemek keyfi yapalım. Sizler de o sırada videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. 1 milyon aboneye özel PlayStation hediye edeceğiz bu arada. O yüzden hemen abone olun, like atın ve yorumlara katıldım yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.